Deneyi yapıyorum.
Hmm, evet. Bizim pamuğumuz kalmamış. Biz çiçek toprağı ekliyoruz, değil mi Doruk Alp?
Hı.
Aferin sana. Bir kaşık daha koy istersen. Bir bakalım ne kadar toprak olmuş.
Toz olmuş azıcık daha.
Birazcık daha koyabilirsin, tamam.
Ha?
Hmm, evet, yeterli. Ne ekiyorsun sen şimdi?
Fasulye.
Hmm, fasulyen de kaçıyor ya.
Vay. Ha? Bu da aynısı bu gibi katıyor.
Subutay gibi mi kaçıyor?
Ha? İsim belirsiz.
Subutay kimdi?
Dödük.
Bakayım. Hmm, bir kaşık daha koyabilirsin. Yeterli sanırsam, tamam. Şimdi de sulayalım. Çok yavaş dök suyunu, tamam mı? Yavaş. Evet, tamam. Bakalım.
Anne. Baloncuklar ortaya çıkmış. Hı.
Yeterli. O su sanırsam yeterli bizim için.
Karıştıralım.
Hayır, hayır, karıştırmayacağız.
Niye?
Çünkü bu suyu toprak emecek şimdi.
E, emecek de. Bunu güneş olmadığı için nereye koyacağız?
Evet. Öbür balkonumuza koyarız. Orası güneşli çünkü.